Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lahana sarması yapacağız. Etsiz lahana sarmasını ben nasıl yapıyorum? Tüm püf noktalarıyla ve ayrıntılarıyla sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben genelde bulgur ve pirinci e, yarı yarıya koyarak yapıyorum. Size de bugün bu şekilde tarif paylaşacağım. Öncelikle bir su bardağı, su bardağı kadar e, iri bulgur ve bir su bardağı kadar e, pilavlık olan pirincimden ekledim ve her iki malzemeyi de yıkay yıkayacağım. Bulgurumu ve pirincimi yıkadım. Şöyle birazcık da sulu bıraktım. Sulu bırakmamın sebebi ise lahana ile birlikte pişerken içerisinde aynı şekildeki bulgur ve pirincin de hızlı bir şekilde yumuşaması. Şöyle sırasıyla orta boy bir soğan, yarım demet maydanoz, tuz, tuz istediğiniz kadar ekleyin. Sırasıyla bir çay kaşığı kadar nane, bir çay kaşığı kadar pul biber, bir çay kaşığı kadar karabiber ekliyorum. Biber ve domates salçası karışık. İsterseniz sadece de domates salçası ekleyebilirsiniz. Bir buçuk yemek kaşığı kadar da domates salçası ekliyorum. Yarım çay bardağı kadar da ister zeytinyağı isterseniz de sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Tüm malzemeyi iyice karıştırıyorum. Haşlamış olduğum lahana yapraklarımı şöyle ortasındaki kalın sapı şöyle keserek alıyorum. Tenceremin içerisine kalın saplarını koyuyorum. Bu şekilde sarmalarınız tencerenin dibine yapışmayacaktır. Daha rahat kaynayacaktır. Hem de siz sarma yaparken o sap kısımlarında çıkarmış olacaksınız. Çünkü oralar sarılmıyor. Birazını da kenara ayırıyorum. Üstüne dizmek için.
Kalın ve damarlı kısımlarını kesiyorum. Bu şekilde tenceremin dibine dizdim ve üzerine sarmalarımı dizeceğim. Yapraklarımı ters bir şekilde şöyle koyuyorum. İçlerine iç harcımı koyuyorum ve bu şekilde sarıyorum. Bu şekilde hepsini sarıp tepsime, tencereme dizeceğim. Lahana sarmalarımı sardım. Şöyle üstlerini ayırmış olduğum orta kısımlarıyla örteceğim. Bu şekilde lahanalarınız pişerken açılmayacaktır. Bu şekilde kapatıyorum. Daha sonra ayrı bir kabın içerisine yine yarım bardak sıvı yağ alıyorum ve bunu bir yemek kaşığı salça ile beraber kavuracağım. Çünkü içerisine sulu sos yapacağım. Bu şekilde ekleyeceğim. Salçanın kokusu çıkana kadar kavuracağım.
Kokusu çıkan salçamın üzerine bir bardak kadar soğuk su ekleyeceğim. Topaklanmadan şöyle topaklanmaması için karıştıracağım. Geri kalanı ise dört bardak kadar da kaynamış su ekleyip sarmamın üstüne koyacağım. Sosumun içerisine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Geri kalanı ise sıcak su ekliyorum. Sarmalarımın üzerine bir tabak kapattım. Hazırlamış olduğum salçalı ve tuzlu suyu da üzerine ekliyorum. Ocağımı yüksek ateşte açıyorum. Kaynadıktan sonra kapağını kapatıp kısık ateşte kaynamasını bekliyorum. Lahana sarmam kaynamaya başladı. Şimdi ben altını kısacağım. Ocağımın orta gözünde bir saat kadar pişirmeye bırakacağım. Lahana sarmalarım yaklaşık bir saat kadar pişti. Yumuşacık oldu. Şöyle bir servis tabağına aldım. Bu şekilde servis yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.